Görme engellilerin yolunda yürüyoruz. Hayatlarına ışık katıyor sanıyoruz. Şanlı Spor Kulübü ile birlikte büyüyoruz. Bu yolda hep beraber güvenle gidiyoruz. Sporla güçlenen yüreklerden söz ediyoruz. Engelleri aşarak birlikte koşuyoruz. Eğitimle geleceğe umut ekiyoruz. Burs imkanıyla yeni hayatlar kuruyoruz. Destek verin, birlikte olalım. Gönüllerle güçlenip yan yana duralım. Şanlı kulüpte umut bulalım. Engelleri aşalım, el ele olalım. Sosyal hayata katılımla renk katıyoruz. Yüreklere dokunan sevgiyi büyütüyoruz. Bu takımda herkese yer açıyoruz. Başarmak için birlikte umut doluyoruz. Haydi birlikte el verelim. Her zorlukta yanında olalım. Bu yolda hiç yalnız değiliz. Görme engellilere ışık olalım. Destek verin, birlikte olalım. Gönüllerle güçlenip yan yana duralım. Şanlı kulüpte umut bulalım. Engelleri aşalım, el ele olalım. Destek verin, birlikte olalım. Gönüllerle güçlenip yan yana duralım. Şanlı kulüpte umut bulalım. Engelleri aşalım, el ele olalım.